Merhaba arkadaşlar, oyuncular, oyuncular. Ben Batu. Bugün sizlerle Nusrat adlı bir oyun Türk yapımı Çanakkale Savaşı'nı bunu geçelim. Ee, müzik olduğu için geçtim arkadaşlar. Evet, oyun diyelim. Ben daha önceden yapmıştım. Ee, oyunu öğrenmek amaçlı bayağı da gittim. Kendimi kaptırdım. Hemen Nusrat yazan yere tıklayıp başlıyordan gidelim arkadaşlar. Aslında oyunda seslendirmeler de var. Böyle atıyor, atıyorum hani ölmek yok. Pardon. İşte Çanakkale geçilmez, gerekirse hepimiz öleceğiz gibi komutanlarımız bize emirler veriyor, böyle bağırıyorlar falan. Gerçekten çok güzel olmuş. Ee, şu an ben onları kapattım benim sesim daha iyi duyulsun diye. Çünkü iyi bir ayar sistemi yok. Sesin ayarını artırıp veya kısamıyoruz. Sadece kapatıp açabiliyoruz. Şu anda zaten gördüğünüz gibi Çanakkale Boğazı'na mayınları döşüyoruz arkadaşlar. Niye koyamadım ya? Oyunu siz de indirin. O kadar güzel bir oyun ki. İnsan gururlanıyor ya, emin ediyorum. Bir de oyun Türk yapımı, zaten videonun başında da söyledim. Ama çok zor yapmışlar ya. Gerçekten çok zor. Koy be. Adamlar bayağı düşünmüş yani. Şuradan yani bakış açısını falan değiştirebiliyorsunuz. İleride işe yarıyor. Bunu bölüm bölüm çekerek oyunu bitireceğim arkadaşlar. Geri dön, geri dön, geri dön. Çok güzel ya. Grafikleri o kadar güzel olmasa bile bence yani müthiş bir oyun. Hepiniz indirin. Arada sırada kasıyor da sadece bu bölümde kasıyor arkadaşlar. Diğer bölümler e, çok kasmıyor. Bayağı şimdi şurada ışıklar tutuyorlar gördüğünüz gibi. E, onlar da sizi görüyorlar. Görünce zaten görev iptal oluyor. İnşallah tek seferde yaparım. Bakalım, koy bunda. Süper ya. Hepinizin indirmesini tavsiye ediyorum yani. Üşenmeyin, indirin. iOS'ta yok. Çık al. Yakalandık. Al işte. Ya olacağı bu. Neyse. En başından hemen hızlıca yapalım. Yakalanmamayı çok istiyordum da. Neyse, sorun değil. Hemen hızlıca geçeceğim buraları. Hadi. Tamam. Hemen hızlı hızlı. Bu sefer kaçırmayacağım. Hiç manevra falan yapmak istemiyorum. Direkt koymak istiyorum.
Oyun süper ya. Bir tane diğer bölümlerde isterseniz sesi de açarım ama benim sesim gelmeyebilir bu sefer. Onu açayım ama benim sesim az az gelecek. Artık onu göze olarak açacağım. Onu da söyleyeyim de buradan. Çünkü oyun sesi olmadan pek bir anlamı olmuyor. Gerçekten o sesleri duymak ya müthiş bir duygu ya. Kendini Çanakkale Savaşı'nda gibi hissediyorsun gerçekten. Tamam, bunu bıraktık. Gemi kontrolleri biraz saçma ama olsun. Yapacak bir şey yok yani. Dur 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 dur. Ha. Zaten söylememe gerek yoktu da şu aşağıda mayın şeyi var. O yeşil olunca atabiliyoruz sadece. yirmi tane daha mayın atacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar yukarıda süremiz var. Ee, ne kadar daha atacağımız yazıyor. Hemen hemen.
Atalım hadi ya. Ha, attık. Güzel, çok güzel. Bakalım. Şöyle güzel. Koy.
Dön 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 dön. <sighs> Süper oyun ya.
Neyse. Bu arada uzun süredir zaten video gelmiyordu. Onu da G T A videosunda söyledik nedenini. Destiny'ye başladık. Oyun bağımlılık yapıyor. Herkesi almasını tavsiye ederim oyunda. Kontroller çok zor ya. Gemi kontrolleri normalde böyle olmaz da. Olsun. Yardır pampa. Dön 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 dön. Koy koy. Al işte.
Bu sorun oluyor işte. Şuna çok gıcık olurum. Şimdi oyunun ilerisi
Anlatayım da hiç spoiler olmasın. Evet. Birinci görevi göreve geçelim.
tamamladık. Şimdi ikinci
on mayın daha bırakacağız. Zaten ondan sonra da altı tane daha bırakacağız. Bayağı uzun ya. Ama yani görevler birbirini tamamlıyor, gerçekten çok güzel. Hani burada mayın döşüyorsunuz. Bir dahaki görevde gemileri öldürmeye, patlatmaya çalışıyorsunuz. Eğer patlatamazsanız bu mayınlara basıyorlar. Gerçi niye söyledim ben? Bunu da boşver. Salla, bir şey olmaz. Şu ışıklara yakalama yakalama. Yardır. Yapma. Yapma be. Of.
Neyse. Ama şöyle bir güzelliği var. İşte. Lan. Ben on tanesini bırakmıştım. Vallahi olmaz. Çık abi. En baştan hem video uzuyor hem de boşu boşuna zaman kaybı. Gir şuradan. Mayın fundoya gir. Devam.
Çünkü bırakmıştım yani, saçma. Devam et.
Oyun beni göt etti ya. Güzel yanı ikinci de bölümden devam edecek diyecektim. Kaldım. Ya gemi kontrolü böyle mi olur ya? Neyse. Siz indirirseniz sesi de açıp oynayın kesinlikle. Dur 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 dur. Lan oğlum. Bas geri. Hay am. Dön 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 dön. Güzel. Temiz. Dur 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 dur. Çok güzel. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Ya al işte ya. Al işte ya. Ya al işte ya. Yalnız bu ikinci göt oluşum. Az önce ben herhalde bir hata yaptım. Işık geliyor bak. Ta nereden ışık geliyor? Lan. Ya çok zor ya. Bu kadar zor mu yapılır bir oyun ya? Hele siz ileriki bölümleri görseniz göreceksiniz de. Yani neyse bu sefer bodoslama dalmayacağım, bir çevre yapalım. Şimdi şu ışık biraz sıkıntı. Yukarıdan bir bak. Şöyle gidelim bakalım. Bak bak bak. Hayır. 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 Heh. Koy şunu. Dön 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 dön. Hele şu son altı tanesi o kadar zor ki. Koy. Ya koysana. Şimdi arkadan ışık falan gelecek. Ya kameranın yönünü falan değiştiremiyorsun. O kötü olmuş ama. Artık idare edeceğiz. Abi çok strese girdim. Koy, koy çabuk. Yardır lan. Bas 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 bas. Aşırı strese girdim şu anda. Devam devam devam. Güzel, sakin. Sakin. Sıkıntı yok. Hadi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Çok iyi gittim. Çok iyi gittim. Evet.
Hadi.
Son bir tane daha kaldır checkpoint'im.
Son bir tane.
Bir tane.
Bir tanecik. Hadi. Hadi. Ve checkpoint. Tamam, çok güzel. Dön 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 dön. Tamam. Aşırı zor burası ya. Aşırı derecede zor. Bak şu ışık, şu ışık sıkıntı mesela. Git, git, git.
O da oradan geliyor ya. Şu projektörler,
Yani ışıklar, ışığın arkasından takip edeceğim. Geliyor ya, bak şuraya abi,
sıkıştırıyorlar. Sıkıştırıyor. Ya.
O mayın da oradan düşüyor ya. Al işte ya. Al işte. Abi yok böyle bir şey, sayılmaz. Yemin ediyorum olmaz. O kadar gittim ben, bir daha koyamam. Tehlikeli sulara gir. Bu arada durdurup şu yazıları okuyabilirsiniz yani. Güzel yazılar. Devam. Yardır pampa. Beş tanecik daha hadi. Karşıda gemi gözüküyor bu arada. Düşman gemisinin yanında şu bizim gemiye, gemiye bak ya, küçücük. Vallahi ben iyi yapmışım ha. İlk yaptığımda bu kadar zorlanmamıştım. Yalnız saçma olmuş, geminin bu kadar dibine görüyorsun, giriyorsun, fark edilmiyorsun. Dönsene. <coughs> Dönmesi için de illa gaza basacağız ya, çok saçma. Neyse. Sıkıntı yok, oyun Türk yapımı. Abi, abi, abi. Oh. Yemin ediyorum rahatladım. Şurada fail olursam var ya. Yardır. Yardır abi. Şu kenardan kenardan gidelim, sıkıntı çıkmasın şu projektörlere. Bana doğru geliyorlar ya. Lan bakma. Ve arkadaşlar geçtik. Çok da güzel oldu, çok da iyi oldu yani. Hadi. Tamam. Saymadın mı? Fantaziye bak ya. Heh.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.